Onuncu soru. Kendilerine ayetlerimiz açıkça okunup anlatılınca ahirette bizimle karşılaşacaklarına inanmayanlar bize başka bir Kur'an getir veya bunu değiştir dediler. Sen onlara ben Kur'an'ı değiştirecek yetkiye sahip değilim ancak bana vahyedilene uyarım. Eğer Rabbime karşı gelecek olursam dehşetli bir günün azabından korkarım diye söyle. Yunus suresi on beşinci ayet. Bu ayette Kuranıkerim ile ilgili asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı külli iradenin bir sonucudur. B şıkkı hesap günü hakkında bilgi verir. C şıkkı evrensel mesajlar içerir. D şıkkı inanç ve ibadet esaslarını belirler. Ben Kur'an'ı değiştirecek yetkiye sahip değilim ancak bana vahyedilene uyarım. Eğer Rabbime karşı gelecek olursam dehşetli bir günün azabından korkarım dediği için burada Kuranıkerim ile ilgili asıl anlatılmak istenen külli iradenin bir sonucu olduğudur. Doğru cevap A şıkkıdır. Beşinci soru. Fecirde beyaz iplik siyah iplikten ayırt edilinceye kadar yiyin için. Sonra orucunuzu geceye kadar sürdürün. Bakara suresi yüz seksen yedinci ayet. Ayeti indirildikten sonra yeni Müslüman olmuş bir sahabe eline biri siyah, diğeri beyaz iki ip alır. Bunları birbirinden ayırt edebileceği zaman gelince oruca başlar. Daha sonra da bu durumu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme anlattığında o tebessüm ederek ayette kastedilenin gündüzün beyazlığı ve gecenin siyahlığı olduğunu açıklar. Bu metinden aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? A şıkkı, oruç ibadetinin belirli bir zamanı vardır. Buna ulaşılabilir. B şıkkı, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin açıklaması ayetin anlaşılmasını kolaylaştırmıştır. Evet, buna da ulaşılabilir. C şıkkı, ayette mecazi bir anlatıma yer verilmiştir. Evet, siyah beyazdan kastın gündüzün beyazlığı, gecenin siyahlığıdır. Burada mecaz anlatıma yer verilmiştir. D şıkkı, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ibadetlerinde aşırılıktan kaçınılmasını öğütlemiştir. Evet, metinde bu bilgiye ulaşılamaz. Doğru cevap D. İkinci soru. Bizim gözetimimiz altında ve öğrettiğimiz şekilde gemiyi yap. Hak'tan sapanlar için bana başvuruda bulunma. İkiniz birlikte Firavun'a gidin. Çünkü o sınırı çok aştı. Yine de ona söyleyeceklerinizi yumuşak bir üslupla söyleyin. Belki öğüt alır yahut korkar. Aşağıdakilerden hangisi bu ayetlerde konu edilen peygamberlerden biri değildir? Hud suresi otuz yedinci ayette gemiyi yap deniyor. Hazreti Nuh konu alınmıştır arkadaşlar. Burada da ikiniz birlikte Firavun'a gidin. Buradaki peygamberler Hazreti Musa ve kardeşi Hazreti Harun'dur. Dolayısıyla yukarıdaki ayetlerde Hazreti Şuayb konu edilmemiştir. Doğru cevap B şıkkıdır.
Yedinci soru. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel'i Yemen'e vali olarak görevlendirdiğinde bir sorunla karşılaştığında nasıl çözersin diye sorar. Muaz da öncelikle Allah'ın kitabı ile, eğer onda bulamazsam sizden duyduklarım ve gördüklerimle, şayet onda da bulamazsam kendi görüşlerimle diye cevap verir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun bu cevabından memnun olur. Bu metin aşağıdakilerden hangisi hakkında bilgi vermektedir? A şıkkı dinin temel gayesi, B şıkkı Kuranıkerim'in ana konuları, C şıkkı Kuranıkerim'in özellikleri, D şıkkı İslam dininin temel kaynakları. Evet, bu metin İslam dininin temel kaynakları hakkında bilgi verir. Önce Allah'ın kitabı ile diyor, orada bulamazsa sizden duyduklarımla, yani sünnetle. Şayet onda da bulamazsam kendi görüşümle. Evet, İslam'ın kaynakları Kur'an, sünnet, sonra da icma ve kıyastır. Bunlar bahsedilmiş. Doğru cevap D şıkkıdır. Beşinci soru. Bu bilgilerden hangilerine sadece vahiy yoluyla ulaşılabilir? bir. İbadetin nasıl yapılacağı. Evet, İbadetlerin nasıl yapılacağını arkadaşlar e, vahiy yoluyla Allahu Teala bizlere bildiriyor. iki. Nesnelerin sertliği veya yumuşaklığı. Bu bilimsel bir gerçekliktir arkadaşlar. Vahiy yoluyla ulaşılamaz. üç. Ahiret hayatının nasıl olacağı. Buna da vahiy yoluyla ulaşılır. dört. Bütünün parçasından büyük olduğu. Bu da bilimsel yöntemlerle ulaşılır arkadaşlar. Vahiy yoluyla ulaşılmaz. Dolayısıyla doğru cevap bir ve üçün olduğu A şıkkıdır. Dokuzuncu soru. İnsanlardan kimi var ki bilgisi, yol göstereni ve aydınlatıcı bir kitabı olmadan Allah hakkında tartışır durur. Lokman suresi yirminci ayet. Onların içinde bir de ümmiler var ki kitabı bilmezler. Bütün bildikleri bir takım kuruntulardır. Onlar sadece zanda bulunurlar. Bakara suresi yetmiş sekizinci ayet. Aşağıdakilerden hangisi bu ayetlerde eleştirilen davranışlardan değildir? A şıkkı, bilgi sahibi olmadan hüküm vermek. Şimdi şurada ümmiler vardır ki diyor arkadaşlar. Ümmiler yani bilgisi olmayanlar demek. Kitabı bilmezler. Bütün bildikleri bir takım kuruntulardır. Ayetlerde bu eleştirilmiştir. B şıkkı, Allah hakkında bilgisizce konuşmak. Lokman suresinde aydınlatıcı bir kitap olmadan Allah hakkında tartışır dururlar deniyor. Bakın. Evet, bu davranış da ayetlerde, ayetlerde bahsedilen davranışlardandır. C şıkkı, delile dayanmadan bir düşünceyi ileri sürmek. Bu da arkadaşlar bütün bildikleri bir takım kuruntulardır. Onlar sadece zanda bulunurlar. Yani delile dayanmadan kulaktan duyma bilgilerle veya tahmini şeyler ileri sürerler. Bu da ayetlerde eleştirilen davranışlardan biridir. D şıkkı, kendi fikirlerini önemsiz görmek. Bu ayetlerde eleştirilen davranışlardan değildir. Doğru cevap D şıkkıdır.